Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Biliyorsunuz yargı kararlarını değerlendirmeyi çok seviyorum. Özellikle yüksek yargının kararları benim için de çok yol gösterici olabiliyor. Özellikle Anayasa Mahkemesi'nin yerel mahkemeleri ve tabii ki Yargıtay'ı, istinafı da dikkate alacak şekilde yönlendirici kararlarını sizlerle çok sayıda paylaşıyorum. Bu kararlar bazen olumlu yansımaları oluyor ama bazen de sanki böyle boşluğa bırakılmış bir taş misali etki yaratıyor. Yani aslında sadece çok uzaklardan sesini duyuyorsunuz. Şimdi bu bahsedeceğim karar da kamulaştırmaya ilişkin aslında devrimsel nitelikte bahsettiğim bir kararın yerel mahkemelerdeki ve istinaftaki yansımalarından bahsedeceğim. Daha önce bu kanalı dikkatli izleyiciler belki videoyu hatırlarlar. Anayasa Mahkemesi'nin kamulaştırmasız el atma davalarında manevi tazminata hükmedilmesi gerektiğini söyleyen devrimsel nitelikte olarak tanımladığım bir kararı sizlerle paylaşmıştım ve bunu anlatmıştık, değerlendirmiştik. Çok sayıda da yorum geldi. Evet, çünkü devrimsel nitelikteydi. Kamulaştırmasız el atma olarak tanımladığımız aslında bir haksız fiil niteliğindeki eylemin bizim açımızdan sadece maddi tazminatla sonuçlandırılmaması, bir de vatandaşa yüklediği aşırı külfet ve sürecin kendisinin acı, elem, üzüntü, keder vermesi sebebiyle ve tabii ki öncelikle masraf yaratması sebebiyle manevi tazminata da hükmedilmesi gerektiğini söylüyorduk. Söylemeye de devam ediyorduk. Hatta Anayasa Mahkemesi'nin de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları çerçevesinde değerlendirerek kamulaştırmasız el atma gibi istisnai bir durumun idarenin genel bir yol gibi değerlendirerek hareket etmesine set vurabileceğini söylüyorduk. Ki Anayasa Mahkemesi de zaten bu gerekçelerle manevi tazminatın da hükmedilebileceğinden bahsediyordu ve çok önemli bir karara imza atmıştık. Şimdi o videoyu hatırlamayanlar kararın içeriğinden bir haber olabilirler. Onun için size özet olarak paylaşmak istiyorum. Tabii ki Anayasa Mahkemesi'nin ilgili kısmındaki karar çok önemli ve değerli. Ben de bunu sizlerle paylaşayım. Recep Tok başvurusunda vermiş olduğu bir karardı. 2022 tarihli bir karar. Bu kararda diyor ki, derece mahkemelerinde yalnızca kamulaştırma bedelinden ibaret olan maddi tazminat hükmedilmesi ve manevi tazminat gibi başka yaptırımların uygulanmaması, idarelerin olağan kamulaştırma usulüne başvurmak yerine kamulaştırmasız el atma uygulamasını tercih etmesine yol açmaktadır diyor. Evet, yani aslında istisnai bir durumu, hatta biraz önce de tekrarladığım gibi haksız fiil niteliğindeki bir eylemin sanki olağan bir kanun yoluymuş gibi uygulanmasına sebebiyet verdiğini söylüyor.
Yani ben idarecilerle de konuştuğum zaman ya canım bu kadar niye uğraşıyoruz? Basalım geçelim, sonra gerekirse vatandaş davasını açar, tazminatını elde eder ve bu gerekçeyle de bizim de 2 saat malikleri bulma gibi, işte tebligat yapma, usulüne uygun süreçleri işletme gibi bir derdimiz olmaz. Öncesinde de zaten vatandaş masraf yapacağı için belki de özellikle küçük hissedarlar için belki de bunlarla da uğraşmaz, biz de cebimizden para harcamayız idare olarak diyenleri dahi duydum. Bu tabii ki bir hukuk devletinde asla kabul edilemeyen bir durum ya da edilmemesi gereken bir durum ama maalesef Türkiye'de böylesi durumlar yaşanıyor, yaşanmaya da devam ediyor. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin kararında şunu da söyleyelim. Diyor ki bir taşınmazın kamulaştırması veya anayasaya aykırı olarak taşınmazı el atılması halinde ödenecek tazminatın tespitine yönelik davanın kamulaştırma işleminden ya da kamulaştırmasız el atma fiilinden doğan tüm zararları kapsayacak nitelikte olması gerekir diyor. İşte burada aslında düğüm kopuyor ya da düğümleniyor diyebiliriz olayın özü. Çünkü tüm zararlardan kastımız sadece ama sadece maddi zararlar değil. Yani taşınmazın el atma bedelini ödemek yetmiyor idare açısından. Aynı zamanda onun yaratmış olduğu acı, üzüntü, elem, keder de bu zararın içerisinde değerlendirilmesi gerekir diyor. Nitekim Anayasa Mahkemesi'nde yine ilgili kararından bir bölümde de Anayasa Mahkemesi kamulaştırmasız el atma uygulamasına son verilmesi bakımından öngörülen bu tedbirlerin ve düzenlenmelerin gerçekleştirmesinin önemine vurgu yapmaktadır. Bunun yanında kamulaştırmasız el atma sebebiyle uğradığı manevi zararların karşılığı olarak o başvurucu kişiye de bir manevi tazminatın ödenmesi gerektiğine yönelik ifadelerle bulunmuştur. Şimdi ne yapılması lazım? Artık Anayasa Mahkemesi'nin bu kadar net ve tabii ki tüm kurum ve kuruluşları bağlayan böylesi bir kararı olmasının ne gibi bir sonucu var? Yerel mahkemelerin artık kamulaştırması el atma nedeniyle vermiş oldukları tazminat kararlarına talep varsa, ki zaten hukuk yargılamasında taleple bağlılık ilkesi vardır. Talep varsa manevi tazminata da hükmetmesi gerekir. Ve yerel mahkeme hükmettikten sonra da gerek istinaf veya işte temyiz sınırının üstündeyse de temyizin yani Yargıtay aşamasında da bu hükümlerin onanması gerekir. Peki durum böyle mi oluyor derseniz maalesef böyle olmuyor. Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı biraz önce ifade ettiğim gibi boşluğa atılmış bir taş misali doktrinde işte bizim gibi bu kararı değerlendiren hukukçular nezdinde çok önem atfediyor. Ama yerel mahkeme manevi tazminatın uygulanmasına yer verilmediği ya da uygulanmasının yer olmadığı gerekçesiyle talepleri reddedebiliyor ki Türkiye'de yaygın bir biçimde tabii ki çok fazla meslektaşımız manevi tazminat talebinde bulunmamakla birlikte bu talepte bulunan meslektaşlarımızın da talepleri reddediliyor. Anayasa Mahkemesi'nin biraz önce detaylarını açıkladığım kararı olmasına rağmen.
Ve tabii burada yerel mahkemeler hadi reddetti diyebilirsiniz ama özellikle istinaf yargılamalarında çok nitelikli kararlara imza atan bazı dairelerimiz, özellikle Ankara Bölge Adliye Mahkemesi kamulaştırmasız el atma davaları, kamulaştırma davalarına bakan ihtisas dairesinin Anayasa Mahkemesi'ni de gerekçe göstererek manevi tazminatı değerlendirmesi gerekirdi. Ben öyle beklerdim işin açıkçası. Çünkü özellikle ilgili dairenin, yani istinaf dairesinin birçok üyesinin Yargıtay Tetkik Hakimliğinden gelme yetenekli ve bilgili hakimlerden de oluştuğunu biliyorum. Ama böyle olmasına rağmen sanki Anayasa Mahkemesi yokmuş gibi kararlar vermeye devam ediyorlar. Bir kararında yine Ankara Bölge Adliye Mahkemesi'nin denilmiş ki manevi tazminata hükmedilebilmesi için kişisel değerlerden birine saldırıda bulunması gerektiği, mal varlığına yönelik eylemlerin de kişiye az veya çok üzüntüye düşürebilse de kamulaştırmasız el atma davasına ilişkin somut olayda mal varlığı eksilmesi doğuran ihlalin manevi tazminat yolu ile giderim kapsamında düşünülemeyeceği gözetildiğinde manevi tazminat talep koşullarının oluşmadığı anlaşıldığından bu yönde taleplerin reddi gerekir diyor. <laughs> Şimdi ne diyor? Tekrarlayalım. Kişisel değerlerinden birine saldırıda bulunması gerektiği diyor. Mal varlığı kişisel değerine saldırıda bulunmak yeterli olmuyormuş. Yani bu anladığımız kararda. Aynı zamanda ilgili kişiyi üzüntüye düşürmüyor diyor. Yani ilgili kişi mal varlığının tırnak içerisinde gasp edilmesi ve bundan sonra da idareye karşı yürütmüş olduğu hukuksal mücadelede yıpranmadığını söylüyor. Ve aynı zamanda bu yıpranmanın dışında kendi cebinden avukatlık ücretleri, yargılama giderleri ödemek zorunda bırakıldığını bir tarafa bırakıyor. Ve genel bir yolun kamulaştırma bedel tespit tescil davası olmasına rağmen idarenin fiili yol olarak kabul ettiği haksız fiili uygulamasını olağanlaştırması sonucunu yaratmadığını söylüyor. Ve manevi tazminata hükmedilmesi gerektiğini bir tarafa bırakıyor. Şimdi bunun hiçbir tarafıyla kabul edilebilir bir yanı yok. Anayasa Mahkemesi'nin ilgili kararı olmasa bile yerel mahkemelerin hem mülkiyet hakkını geniş yorumlayıcı hem de Anayasanın ve tabii ki Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ek protokolünde olan mülkiyet hakkını geniş yorumlaması gerekiyor. Ve bu yönüyle de uğratmış olduğu zararların tamamını değerlendirmesi gerekiyor. Ama Anayasa Mahkemesi çok devrimsel nitelikte bir karar vermiş olmasına rağmen sanki tüm kurum ve kuruluşları bağlar nitelikte karar vermiyormuş gibi Anayasa Mahkemesi hiç bu kararı dikkate almadan manevi tazminat yönündeki talepler reddedilebiliyor.
Bu hukuktaki yeknesaklığın, öngörülebilirliğin ve tabii ki hukuktaki birliğin tümüyle yok olduğu anlamına gelir ki bu sadece böylesi somut bir olayda dahi kabul edilemez. Sadece bunu böyle değerlendirmek, işte bu bir istisnai karardır falan denilerek geçiştirilemez olduğunu düşünüyorum. Lütfen bu kararların tüm meslektaşlar tarafından eleştirilmesi gerektiğini de bir altını çizerek belirtelim ve ısrarcı olunması gerektiğini de söyleyelim. Yani istinaf, Yargıtay işte manevi tazminatı reddediyormuş, biz bu talepten geri duralım demek bu kararların uygulanmaması sonucunu beraberinde getirecektir. Evet, kanalımız artık 100.000 aboneye çok yakınlaştığı için sizlerden çok daha fazla destek bekliyorum. Onun için kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları beğenmeyi unutmayın ki gayrimenkul hukukuna ilişkin böyle tartışmaları konuları da sizlerin aracılığıyla tartışabileyim ya da sizlerle birlikte tartışabileyim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.